Temiz haberler var. Kısa kısa yollardan çok önemli bilgiler gelecek elinize. Bayraklı bir kapıdan sevinç alıyorsunuz. Adında S harfi olan bir insandan büyük sevinç var. Kısa kısa yollardan tekrar sevinç var. Bayraklı bir kapıdan çok önemli bir kağıt geçiyor elinize. Çok sevineceksiniz. Uzun zamandır beklediğiniz birisi yolda gelmek istiyor fakat yolu kapalı ama gelecek. İçin kapalı, sıkıntılı, kuruntulu, kafan karma karışık. Genelde uykuların kaçıyor. Hayırlı haberler, hayırlı haberler alıyorsunuz uzak bir yerden. Bir mirasla ilgili bir işiniz olacak devlet kapısında. Ondan çok sevineceksiniz. Hı hı. Sonra uzak uzak yollara gidiyorsunuz. Deniz aşırı köprü geçe yollara gidiyorsunuz. Yollar çok temiz. Fakat çok istediğiniz uzak bir yol. Bu ucunda bunun miras meselesi var, bir mal mülk meselesi var. O yol şimdilik kapalı ama <clears throat> bir zaman sonra açılacak o yol. Temiz bir kağıt. Bu kağıttan çok sevineceksiniz. Oh. Karışık karışık bir işler başaracaksınız. Devlet dairesinde. Neticesi çok hayırlı. Karlı bir işiniz, bir evle alakalı bir kağıt imzalıyorsunuz. Temiz. Ucunda para var. Hmm. Kafanızda soru işareti var. Onu çözememişsiniz hala. Toplu yüklü yüklü iki yerden para alıyorsunuz. Hmm. Etrafınız aydınlık, ferah ve temiz.